Evet, Siyasal Birikim Gazetesi ve Birikim TV olarak Kars, Ardahan, Iğdır illerinde 30 Mart yerel seçimlerinde yapılacak belediye başkan adaylarıyla tek tek görüşüyoruz. Tabii buradaki görüşmelerimizi belediye başkanlarının projelerini alıyoruz. Bu kenti nasıl yönetecek? Tabii ki en iyi projelerden birisi de Barış ve Demokrasi Partisi şu anda eş başkanlığa giriyor. Yani bir bayanla seçime giriyor. Tabii Kars ve ilçelerindeki halk ve mahalle olsun, taban olsun bu konuda BDP ile ilgili tabii sıcak görüşmeleri, sıcak bilgileri tabii kendilerinden aldık, mahallelerden aldık. Bugün de Ardahan'dayız tabii. Ardahan BDP Belediye Başkan Adayı Yavuz Usanmaz'la beraberiz.
Usanmaz.
Şu anda başkanım Ardahan ne yapıyor, ne istiyor, Ardahan'a ne gibi projelere çıktınız, Ardahan'a nasıl, neler yapacaksınız?
Şimdi ben hayali bir şey konuşmayalım.
Yalnız müdahale edebilir miyim? Eş başkan. Eş başkan.
Hayali bir şey konuşmayalım. Şimdi biz önce belediyeyi aldığımız zaman benim uzman kadrolarım, yani uzmanlaşmış kadrolar mutlaka Ardahan'a gelip kenti yaşanır bir kent haline getirmeyi düşünüyorlar. Yani bu birinci hedefimiz. Bir defa temiz bir kent, insanların yaşayabileceği bir kent. Biz burada, siz belki çekim yaptınız veyahut da yapmadınız. Kentin hali ortada. Şimdiye kadar gözle görülür yapılan herhangi bir şey yok. Biz gelirsek dedim ya, önce bu kenti insanların yaşayabileceği bir kent haline getirmeyi taahhüt ediyoruz. Ondan sonra da ben bir öğretmen olarak veyahut üretim içinde olduğum, halkın içinde yaşadığım için kesinlikle üretime dönük projeleri düşünüyorum. Halkı fukaralıktan, fakirlikten nasıl kurtarırız? En büyük sorunumuz, meselemiz bu. Yani halkın midesi tok, sırtı sıcak olmadıkça biz burada ne yaparsak boş. Önce üretime dönük projeler. Burada bizim ekonomi hangi şeye dala dayanıyor? Hayvancılıktır, arıcılıktır. Bir de şimdi kazcılık şey ortaya çıkmış. Çünkü sosyete sofrasına kaz ciğerleri, kaz eti girmiştir. Coğrafyamız da buna çok müsaittir. Yani cidden çok müsait bir şeydir. O yönde hayvan ırkının ıslahı. Ve ben sütten önce Ardahan'da 2005'te Damızlık Sığır İşçi Birliği'ni kurdum ve kurucu başkanıydım. 2008'de benim keşke o raporlar olsaydı da size takdim etsem, okusam. Tarım Bakanı Şubat 20'de buraya gelirken bu rapor, bu bilimsel bir raporun sonucunu okuduğum zaman Tarım Bakanı direkt bana dedi ki sen internetten hikaye bize anlatıyorsun. Ben dedim ki bu bilimsel bir sempozyum sonucudur. Ve o şeyde hayvan ırkının %10'unu ancak ıslah edebildik. Şu aşamada yani ben aday olmadan önce Süt Üreticileri Birliği'ni Kurmuşum. Onayı geldi. Önce sokak peynirlerini nasıl vakumlayıp da halkımıza, tüketiciye nasıl ulaştırabiliriz?
Paketleme.
Paket vakumlama sistemiyle. Zaten bu ben diyorum ya, üretime dönük biz üreticiyi koruduğumuz gibi tüketici de korumak zorundayız. Size burada bir misal vereceğim. Fakat bu bir şey olsun. Şimdi 10 kilogram sütte 1 kilogram kuru kaşar elde ediliyor. Kuru kaşar elde ediliyor. Sütü 600 liraya alıyorlar. Bu sene birliğin adı çıktı. Birlik kuruluyor diye 800'e çıkardılar. Bu 8'e mal etsinler. Bu hemen peynirlerine 3 lira birden zam yaptılar. 17 lira peynir satıyorlar. 8 liraya maliyeti bütün girdiler içinde. Yani hiç kimse sağa sola şey etmesin. 10 kilo sütle 1 kilo kuru peynir elde ediliyor. 8 liraya mal oluyor. 17 lira şu anda peynir tüketiciye gidiyor. Biz bunu da düşünüyoruz. Bunu da önüne nasıl geçebiliriz?
Genelde biraz kentin, yani kente gelelim.
Ha kentin önce çamurdan.
Çamurdan.
Önce çamurdan kurtar.
Kentten bahsedelim. Tabii ki sizin o bilgi birikiminizi yansıtacaksınız.
Tamam. Önce hayır bak şimdi ben diyorum bak kenti yaşanır bir kent haline uzman kadrolarımız geliyor. Benim genel merkezime bana taahhüdü. Başkanım sen Ardahan'ı aldığın zaman biz sana uzman kadrolar dönem sonuna kadar seninle beraber çalışacak. Bu taahhütleri var. Bana vermişlerdir. Ben onun için şimdi şehir ben şunu yapacağım, bunu yapacağım. Kur'an Nehir'in debisini değiştireceğim desem bunlar hayal. Bunlar hayal. Önce bu çamurda sokakları nasıl asfalt yapabiliriz? Asfalt olmadığı müddetçe sokakları biz çamurda mahalle sokakları kurtaramayız.
Mahallenin ne diyor? Ne eksiği var Ardahan'da?
Mahalleli kesinlikle kendi evlerini, arabalarla gidemiyorlar. Yani kapılarına gidemiyorlar çamurdan. Önce mahallenin sorunu bu. Çamur. Biliyorsunuz burada kış mevsimi uzun sürüyor. Kardır, ondan sonra çamur başlıyor. Ondan sonra Mayıs yağmurları derken yani bu insanlar çok sıkıntılı bir şekilde arabalarını ta uzaktan park ediyorlar. Böyle o çamurda yürüyerek evlerine gidebiliyorlar. Yani arabalar kapılarına gidemiyor. Önce bunu da düşünmek lazım bu kent yaşamı için. Bu da bu kapsam içindedir.
Tanıtım için ne düşünüyorsunuz Ardahan'ın tanıtımı? Belediye başkanı.
Tanıtım coğrafyamızın yani çok mükemmel bir organik bir coğrafyadır. Balımızın organizm zaten en son ekonomiye geliyoruz. Yani ben diyorum ya biz ekonomide halkı zenginleştirmedikçe, cebi para görmedikçe biz bir şey yapamayız. Mesela organik bir tarım, organik balımız bugün yok pahasına satılıyor. Bunu da söyleyeyim. Balı 15-20 lira değil, 15'e falan satılıyor ve alıyorlar, 35'e satıyorlar tezgahlarda.
Bu organik bizim Anzar balıyla hiçbir farkı yok. Çok samimi söylüyorum. 3000 çiçek çeşidi var. Yani burada Türkiye'de 900'ü Ardahan'dadır. Flora olarak. Ha biz şimdi ben kentte ne kadar bahsedersem cidden benim şeyime gitmiyor. Yani bir hayal oluyor. Ama ekonomi içinde büyüdüğüm için, ekonomi bildiğim için burada etçil. Yani biz hayvanlar şimdi yarı besinle diğer illere ihraç ediyoruz. Yarı besin. Burada nasıl bir tam besi sistemi kurabiliriz? Besi nasıl? Yani şimdi biz diyelim ki karkas bir şeyimiz 140 kilo nesi, bunu 240 kilo nasıl çıkarabiliriz?
Evet.
Yani bunlar şimdi ben her şeyin ekonomidir. Şehri biz uzman kadrolar yapar.
Sen diyorsun ki, özür dilerim, siz diyorsunuz ki ben artık seçimde genel merkezden çok büyük destek almışım. Bir kentin kaderini değiştirecek, bir kentin kimliği kent yapacak, marka kent yapacak, yaşam hale getirecek kadrolar gelecek.
Yaşanır hale. Evet. Evet. Aynı.
Dolayısıyla ben daha çok buradaki tarım ve hayvancılık, özellikle ekonomiye yöneleceğim, özellikle Ardahan balını tanıtacağım.
Aynı. Ha. Ekonomiye yöneleceğim. Evet.
Ardahan balının sayesinde Ardahan'ı da tanıtacağım diyorsunuz.
Bak zaten mesele budur yani. Şimdi bal yok, yok hasıla sattığı zaman arıcılık da ölüyor. Ha bir de kışlama. Arılar şimdi bizim hep Artvin'e gidiyor. Ardahan'a, Şavşat'a falan gidiyor. Bu çok büyük zayiat veriyor. Biz bunu kesinlikle o koloni, 40 bin galiba koloni vardır. Bunları nasıl kışın barındırabiliriz?
Evet, evet.
Yani o şeylere gitmeden, zayiat vermeden arıyı burada barındırmak. Çünkü bu hayvancılığın alt. Koyunculuk zaten burada bitmiş. Ne yapabiliriz? Arıcılık ve kazcılık.
Ama siz belediye başkanı adayısınız.
Ha ben şunu da bak ben ne diyorum?
Tabii kentte %20'si tarım ve hayvancılık ama %80'i de evet orada geliyorsunuz.
Kenti ben noktayı koyuyorum. Diyorum uzman kadrolarım, uzman kadrolarında ben noktayı koyuyorum.
Evet.